Hoş geldiniz.
Ay, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma da hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün eşimle beraber Miya oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
O da Hylos oynuyor yanımda tank olarak.
Minyonlar doldu.
Alacakaranlık şimdi
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
şafak vakti.
Karım beni kanalıma davet ettiği için gerçekten çok memnunum.
<laughs> Allah.
Tık!
Bu ne be arkadaş?
Tık!
Aşkım beklele.
Adam bana tokat attı, iki tane gitti, gördün mü?
Tigreal nerede?
Ormanla yardım ediyordur.
Olabilir. Yo, burada bak.
Ha, geldi.
Seni gördü.
O zaman şöyle bir tane vurayım ona.
Dürtelim. Küçük küçük. Minik. Minik minik.
Şu altına giremeyiz ya, alır herhalde Resi uzaktan.
Alır mı?
Aha.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Bilemiyorum Altan.
Ben bunlara her fırsatta bir tokat atacağım, haberin olsun. Ona göre oyna.
Bakacağım.
Koşuyorum.
Gel bekleseydin be.
Tekrar.
Atamadım bak.
İşgalcilere merhamet yok.
Tamam.
İyi, zorluyoruz sanki ha.
Ormandan bir armağan.
Gizli taktik, gel.
Altını alsam.
Gel.
Nereye?
Her okumu bir amaç uğruna
Sessiz.
Nereye?
fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Ah be!
Ya bu çar çok vuruyor ya.
Oo, San geldi.
Ben birazcık öldüm.
Ben de öldüm.
Ben bir tanecik öldüm sanırım.
Ben de öldüm.
Sol yanım.
Sol yanım. Öldüm sol yanım.
Ay kayboluyor.
İşte sıkıntı.
Şimdi ben aşağıdan yazacağım.
Ya ne güzel iyiydik. Dairot da orada böcek kessin anasının kardeşini ya.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Sun. Bittin.
<laughs> Aşkım yazma öyle şeyler ya.
Sen.
<laughs>
Ama ilk önce psikolojilerini yeneceksin.
Lan çok mantıklısın ha. Nerede peki? Kaplumbağaya gitti. Dairot da gitse.
Random atıyor.
Leslie random atıyor aşkım.
Sen de bittin.
Aşko buraya gel aşko, oraya yetişemem.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Geldim karım.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bir sürü minyon kaçırdım zaten. Bak orada. Bak kaplumbağada. Ben bu oyunun kitabını yazdım oğlum. <laughs>
Kestik bunu.
İlham da bastım.
Allah. Vur ona karım.
Işığı benimle.
Aa.
Ah be!
Bizim minyonu niye stun attın? Ölmezsin ya.
Azriya için.
Ay!
<laughs>
Allah kahretsin.
Aa, öldüm sol yanım.
Sol yanım.
Sol yanım selam. Olsun ya.
Ay yeniden parlayana
Ne yapayım ya? Allah Allah.
Ben şimdi bu Leslie'yi taciz
savaşım son bulmayacak.
Benim ona yapabileceğim bir şey var mıydı mesela?
etmedim mi?
Ne yapayım?
Sadece beni izle.
Hayır bir dakika, ne yapacaktım yani? Çalıya mı girecektim? Kule altına mı girecektim? Ona yapabileceğim ne vardı?
Şu an altın alıyor. Büyük ihtimal aldı.
Dur şu şeyi, minyonu kaçırmayayım bari.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Çok minyon kaçırdım ya. Bir dakika, altın farkına bakmam lazım.
San geliyor bize.
Bakar mısın? Leslie yani 1000 fark attı bana.
Ben yukarı koşuyorum.
Git tamam, ben burada kuleyi savunurum.
<laughs> Tamam kuzum, ekmeğe ben
<laughs>
Daima
giderim.
Tamam.
hedefini bulur.
Şu bizim çar gelsin.
Tamam oğlum, ben atarım çöpü.
Yakaladık onu. Yakalayamadık, kaçtı.
Ultim var ama yetişebilir miyim ona?
Yetişemezsin.
Dürüstlük, yaşama saygı,
Şunu keseyim.
Benim ultim var aslında.
toprağa minnet.
Bir Leslie'yi yakalarız.
Bunlar her
Gel tek başına.
Dur bir dakika, şunu alayım.
avcının kurallarıdır.
Ama neyse.
Tek başına mı? Başladım ama onun için diyorum.
Anladım da kaçtı fırsat.
Tigreal da geldi.
Kaçman lazım.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Kaçtım kaçtım.
Leslie'yi yakalarım. Ya.
Oha!
Ay,
Allah sizi be.
Ne vurdu o bana ya?
Bedava ekmek mi var oğlum burada?
İşte altın farkı aşkım. Altın farkı yani.
Bizim Dairot'u da tokatladılar galiba.
Ah be. Ama şey, Cyclops aldı da.
savaşa dönmeye hazırım.
Cyclops alsam ne olur be kanka.
Hı, bizim adam da geldi.
Pöf, öf, pöf, afra tafra, öf, pöf, afra tafra.
Cevabımı oklarımla veririm.
Ya gerçekten beni kule altı yapacak kadar.
Ya ölmek istemiyorum ya.
Şimdi gerçekten kızdım.
Of.
Şimdi gerçek oynayışımı yapıyorum.
Çok bastırıyorlar ya. Çok dövüyorlar. Dyrroth da mavisini kesiyor.
Ya aşağıda bedava ekmek var gibi var ya.
Bari kaplumbağayı alın ya. Bari kaplumbağayı alın ya.
Savaşa dönmeye hazırım.
Ben onlara şimdi sinyal çakıyorum.
<laughs> Aşkım adam zaten orada.
Olsun. İşin ciddiyetini anlasın biraz.
Kule gitti, kule kule.
Oklarım daima hedefini bulur.
Altını aldılar mı acaba?
Aşkım ne altını?
Ben Dyrroth'a ufak ufak vuruyorum.
Tigreal aşkımı.
Neyi dedim ben?
Dyrroth.
Ne fark var, hepsi aynı.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Geldi, dikkat et.
Bunlar her avcının kuralları. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Oha ya.
Arkana bak. Ben oradayım.
Yok, çok vuruyor bana.
Ölmem herhalde ya.
Öyle de bilirsin. İyi vuruyor.
Hayır ölmem.
İyi hasar vuruyor da sen tanksın.
Koşuyor bak arkadan.
Ben çıtır çerezim.
Ben şurada bir base atayım. Yaklaşırsa keseriz herhalde. San geliyor.
San geliyor.
Telinin o ince sesi elfler için
Ne yapıyorsun evlat?
<laughs> San, sen ne yapsan?
savaş borazanıdır.
Sen bence yukarı git.
Şöyle bir yardım
Ultime 3
Ne kadar acı
etsem.
saniye var.
çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyiz.
Yine bedava ekmek var burada yine.
Ay ışığı benimle.
10 kişi oldunuz. Hadi. İşte şimdi başladık. Şimdi gerçek oynayışımızı yapıyoruz. Hanginiz gerçeksiniz?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Vur ikisine birden. Birine vur.
Vuruyorum. Güçlendirme maç.
O değil, o değil, o değil.
Yok. Yok yok, gel çık.
Şuna da bir stun atayım çıkayım.
Çık çık çık. Kule altı ölmek istemiyorum yine. Gelemiyorum, canım az. İlhamım geldi.
Biz 3 kişiyiz gel.
Şu an var ya, Tigreal için bir nimet dördümüzün de burada olması.
Allah. Şöyle bir misilleme bassam burada. Sana öldü. Çok güzel.
Sana öldürdüm. Sana
Helalsin.
Ebediyen üzerimize parlasın.
öldürdüm.
Şunu uzak tutmam lazım sizden.
Ama ölmek istemiyorum. Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Sen uzak dur. Sen topuk.
Ben base'e gidiyorum aga.
Huzurlu günler uğruna.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
<laughs> Leyla.
Stun.
Stratejik bir geri çekilme.
Sorma durum Leyla. Video iptal.
<laughs> Niye?
<laughs> Şarkı söyledim çünkü.
<clears throat> Benim çok hoşuma gitti. Videonun orasını sarıp sarıp izleyeceğim.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Tamam.
Lakin umudumuz asla solmaz.
Arkadaşlar bu arada karımın kanalına abone olursanız, videolarını beğenirseniz, zile basarsanız ondan daha çok beni mutlu etmiş olursunuz.
Çok mutlu olurum. Allah. Aşkım ben orada Tigreal'ı ölmem. Şoku.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarar ihtiyacıdır.
Altın alamadım ya. O kadar korktum ki altın alamadım.
Geçen videosunu izliyorum.
He. Ne yapmışım?
Diyor ki arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Moraliniz nasıl? Ondan sonra başka ne diyebilirim?
Andrea'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından
Kaplumbağa öldü.
<laughs> Kaplumbağa doğdu.
merhamet dilenecek.
Kaplumbağa doğdu diyor. İşte arkadaşlar ben videonun orasına çok güldüm.
<laughs> Karın biraz komik galiba.
Girin ya şuna. Tamam.
Çok iyi. Bitti.
Aslında bir şey diyeyim mi? Buradan devam edemeyiz.
Hı.
Minyonumuz yokmuş. Ben şu çalıya gireyim.
Cyclops geldi. Cyclops geldi. O San da geldi.
Allah kahrettiği san geldi.
Ay ışığı benimle.
Hanginiz gerçeksiniz bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Bana girecek.
Dairot iyi oynuyor ha.
Teşekkürler.
O gerçek değil.
Can alayım birazcık şu ultiden.
Aşkım senin bu hızından kule altına gireceğim ha.
Dikkat et bebeğim.
İşgalcilere merhamet yok.
San gelecek yine buraya. Çıkalım buradan ya. Burası biraz...
Bence de çık. Ama beni yalnız bırakma.
Geldim. Allah seni yine.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Basıyorum bir şeyler de öldüm. Alırsınız ya.
Sen mi karıma vurdun? Allah kahretsin yine kaçtı. Gel buraya.
Hangisiymiş lan? <laughs>
Şu ufak canlı kaçan var ya.
Dairot alır bence onu ama. Kaçtı le. Adam iyi oynadı ha.
Şuna vurayım o zaman ya.
Cidden adam iyi oynadı. Kaç kili var? 11. Bir kere öldü. Onu da kim öldürdü?
Şöyle bir can aldım şurada. Şu an sana cevap vermeyeceğim.
Tamam.
Savaşa dönmeye hazırım.
İtem de gitti.
Kış tacın mı vardı senin?
O ne oluyor?
Yok, neydi? Neye bastın sen?
Bizim oyun bilgisi.
Ölümsüzlüğün mü vardı?
Hı hı.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Yukarıdan oyun bitiyor bu arada.
Nerede oyun bitiyor lan? Aa, gidiyorum hemen oraya.
Adam gitti, boşver. Sen aslında bizim jungle'ı dönsen mi yavaştan?
Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor.
Yok be.
Dairot bayağı kasılmış çünkü.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet verir.
Nasıl döneyim baksana.
Ne? Onlar Lord mu aldı, kaplumbağa mı?
Lord aldı.
Tamam. Şimdi stratejilere başlıyoruz.
Burada Sun var mıdır acaba?
Şimdi şöyle bir şey yapsam.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz
Red'i alsam.
Ya.
elfler asla pes etmeyeceğiz.
Sun orada.
Şu Leyla bana çok vuruyor ya.
Dairot izin vermiyor. Geri çekil attı. Leyla kim be?
Koşsak mı buraya? Şöyle bir koştum.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Çok güzel gözüktü burası gözüme.
Oha!
Arkadaşlar kusura bakmayın.
<laughs> Of, Leslie iyi oynadı ha.
<clears throat> Oyun bitti mi?
Üf, ne olacak?
Bitmez ama bite yazar.
Aynen bite yazar. Gerçekten bite yazar yani. Ne yapacağız?
Ya da küçük bir motivasyon konuşmasıyla bu oyunu alabiliriz.
Ormandan bir armağan.
Sen kafana koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin...
Ay yeniden parlıyor.
Eğer bu oyunu yenersek hepinize Ülker çikolatalı gofret alacağım.
Ne? Şaka mı? Şaka mı lan bu?
Ya şu hanginiz gerçekse o ölsün işte. Bak yine kaçıyor.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Şu çarın adı neydi? Al bakalım sana küçük bir stun. Ben yine öldüm sanırım.
Ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Ya yanında Tigreal yokken olmuyormuş demek ki.
O kadar çok vurdu ki çişim geldi.
Aşkım. <laughs>
Oklarım daima hedefini bulur.
Heyecandan.
Ya Tunu ya.
Wow, niye tek bırakıyorsunuz?
Kanka biz ne yapıyoruz burada acaba?
Doğru.
Bu doğru.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Ya tüm işi şu Sun bozuyor biliyor musun?
Ultim geldi. Evet.
Hangi doğru olanı bulana <laughs> kadar zaten ölüyoruz hepimiz.
<laughs> Aynen.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Üçünü de ayrı ayrı kesiyoruz ama adam yine ölmüyor.
Kasılmam lazım acilen.
Şu
Gel gel şu Cyclops'u alalım. Cici de orada.
geldiğimiz...
Geç önüme.
Ben bayağı arkadayım aşkım. Ama şöyle bir ulti atıp oraya yaklaşabilirim.
Ay ışığı benimle.
Allah seni kahretmesin ya.
Ay. Ay.
Leslie mi o?
Evet.
Kayboluyor.
Git! Artık git buradan. Tek başıma. Bizim Yin'in oyuna katkısı nasıl ama?
Aldı onu da. Neyin?
Yin. Varmış ama yokmuş gibi.
Ben de öyleyim. <laughs> Bak bak aynı. <laughs> Yin nokta.
Sen kafana koyduğun her şeyi başarırsın. Çok da altına geri değiliz. 3.5 bin altın gerideyiz. Don't dead please team.
Savaşa dönmeye hazırım.
Evet. Okey.
Okay.
Şarjım bitti. Kasılmam lazım. Gelin bakalım buraya.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Şimdi Hylos'un gerçek gücünü göreceksiniz.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Dyrroth girdi ama
Lord'da mısınız le?
Lord'dayım da sanırsam ben kaçıyorum.
Aşkım bence de kaç oradan yani.
Şu adamın önüne bir hareket izi atmam lazımdı da.
Oklarım daima hedefini...
Neyse. Kaçtım herhalde ya.
Lord'u biz mi aldık?
Hayır. Evet.
Arkana bak.
Git!
Ben oradayım.
Uf.
Oha.
Çok güzel hareket yaptı be. Burası Tigreal yazar. Ah be.
Lord gitse ne olur ki? Lord gitse ne olur yani? Oyun bitirdi adamlar. Ellerine sağlık aşkım.
Şu Yin'i doğrusunu bulana... Aha bitiremeyecekler.
Yin değil aşkım o San.
San. Şu San'ın doğrusunu bulana kadar zaten oyunu 3 kere kaybettik.
Nasıl bitiremeyecekler? Bitti. Oyun bitti. Öldü baksana. Dyrroth da öldü. <laughs> Şaka gibi.
Nasıl Arkadaşlar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Paylaşmayacağım ki bunu.
Karımın kanalına abone olursanız karımdan daha çok gerçekten beni mutlu edersiniz.
<laughs>
Zile de basın, yorum da yapın. Yapın işte bir şeyler.
Paylaşmayacağım aşkım.
Yapın yapın, her şeyi yapın.
Paylaşmayacağım kocam. Aşkım.
Sen bu videoyu paylaşmazsan,
San. <laughs> Artık san demek istiyorum.
eğer sen bu videoyu paylaşmazsamsa da
<laughs> Bir daha çekeceğiz.
kişi gideyim o zaman.